Zeynep, biz ne yapıyoruz?
Anne benim eller, ellerim acıdı, yoruldu, tırnaklarım acıdı.
Hadi bakalım. Hadi besmele çektiniz mi?
Çekmeyi unuttum.
İyi hadi çek çek çek. Besmelesiz olmaz. Çabuk bitmesen.
Samara hara hay.
Zeynep sen de?
Bismillahirrahmanirrahim.
Anne bunları yapmakta tırnaklarım acıdı.
Acıdı mı?
Ellerim yoruldu.
Bayağı yoruldun mu?
Evet, ellerim yoruldu.
Hadi az kaldı bak. Bak.
Şunlara bak, ben hepsini yaptım bunlar. Olmuş mu anne bunlar?
Ne yapıyorduk Zeynep?
Evet ya.
Sen bana böyle böyle minik minik böyle böyle yap. Ben ufalayacağım, tamam mı?
Anne, anne ben büyükler yapayım.
Anne, anne, ben bunlar olmuş mu?
Tamam kızım. Biraz olmuş.
Ay, kocaman mı yapacağım bunları?
Ha, o zaman olmamış.
Hı hı.
Pinçikleyeceğim.
Anne ben kocaman bulayım.
Hı?
Pinçikleyeceğim o zaman.
Pinçikle pinçikle işte.
Böyle böyle yapmayla olmuyormuş.
Kocaman. Kocaman. Evet kocamanı buldum anne. Böyle mi kocaman mı?
Hı hı. Böyle böyle böyle, tamam mı? Elinle böyle böyle yap. Bak böyle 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 böyle. Böyle böyle.
Böyle.
Eğil ama bak aşağıya dökme, tamam mı?
Yani saçlarımı dökmem.
Böldüm anne bak.
Tamam.
Anne bak böldüm bunları.
Anne senin gibi. Sen neden böyle benimkini böyle yaptın?
Anne bak anne ikisini böldüm.
Sen de öyle yaptın.
Ama ikisini böyle.
<laughs> Aşkım benim.
Anne bak ikisini böyle için yapıştırdım. Ama yapmayın.
Anne. Anne. Sen bana, anne sen neden kendin yaptın bana yaptın?
Oğlum.
Anne ben parçalıklarımı bırakacağım, tamam mı?
Anne. Anne.
Evet, biz ne yapıyoruz şimdi?
Tarhana koparıyoruz, pinçikliyoruz.
Bugün kışlık tarhanamız değil mi?
Evet.
Kışın yiyeceğiz bunu bol bol.
Evet akşam mı yiyeceğiz gündüz mü?
Evet, ondan sonra ha, hasta olsak bile bunları yiyeceğiz ve iyileşeceğiz.
Evet.
Anne akşam mı yiyeceğiz gündüz mü yiyeceğiz?
O yüzden bunları onun için. Ama anne ben hasta olacağımız için düşünmüyordum bunları yaptıklarını.
Anne akşam gündüz mü yiyeceğiz yoksa?
Hmm.
Anne.
Ben bunların yaptıklarını bilmiyordum.
Anne akşam gündüz mü yiyeceğiz?
Oğlum. Hı. Evet.
Akşam mı yiyeceğiz?
Akşam da yiyeceğiz.
Anne ben büyükleri parçalıkla bırakacağım, tamam mı? Ondan sonra büyük parçalar büyük kalıyor hala.
Evet.
Büyük parçalar büyük kalınca ne yapacağım ki?
Onları ben yaparım. Sen sadece bana birazcık böyle ufakla. Ben yaparım gerisini.
Aa, aklıma şey geldi anne.
Anne ben ufakladım.
O zaman bak şöyle yapayım.
Aferin.
Ben böyle böleyim sana vereyim.
Şimdi buraya mı yapıyor?
Tamam, buraya koy da ben alırım oradan.
Bak bunlar benim yaptıklarım.
Hı hı.
Bak kocaman koyayım da sen de hepsini gör.
Tamam. Babamız nereye gitmiş?
Kocaman.
Baba, baba.
Taylan'ı e, Taylan'ın e, annesinin yanında sohbet ediyor o da.
Sohbet mi ediyor?
Evet. Ben diyemedim hani sohbeti.
Hı, dedin dedin.
Diyemedim sanki ya.
Evet kuzum.
Arif abi onu yurda te- okula götürmeye gittiler. Antalya'ya.
Hani benim şimdi bunu yapamam şimdi ben sana gösteremem bunu.
Hı hı.
Benim böyle şey yapmam gerekiyor.
Ama bak o elini geri attığında buradan içine dökülür, tamam mı? Eğil buraya, eğil, eğil.
Tamam. Tamam.
Bak bir dakika. Heh. Şimdi yap.
Anne sen bunu kaldırınca serinliği verdin.
Hı hı.
Anne bak ben yapıyorum.
Ay gözümün içine soktum Zeynep bunu.
Elinle, elinle ufala.
Ben böyle yapmak istedim.
Zeynep az kalsın gözümün içine sokacaktım.
Anne ben böyle yapmak istedim bunu.
O zaman yiyemeyiz kızım. Öyle yapıldığında yenmiyor.
Anne.
Bak böyle ufaklamak gerekiyor. Bak ellerim benim nasıl acımış.
Benim eller acımadı.
Ama sen daha yeni başladın. Abim bayağı oldu yapalı.
Anne baksana.
Anne ben bunu koparmadım. Yavaş yavaş koparım, hepsi paramparça oluyor.
Zevkli bir iş değil mi oğlum?
Evet.
Bilgisayardan daha iyi değil mi?
Evet.
Evet, mevcut tarhanalarımız. Zeynep ve Emin
Merhaba.
tarhana yapımına yardım ediyorlar. Bunlar sabahtan yaptıklarım.
Biz farklı adamlarıyız. He.
Anlamadım.
Biz farklı adamlarıyız.
Hmm.
He.
Annenize yardım mı ediyorsunuz?
He.
E tabi o zaman daha çabuk bitiririm ben, erken biter.
Ama bak bunu ben yaptım, bunu da yaptım. Bak anne.
Zeynep. Ama sen yardım etmiyorsun galiba.
Bak Zeynep şöyle yap. Bunları koy. Böyle yap. Ondan sonra bunları bir üstüne koy hepsini. Böyle böyle yaptıktan sonra anne ver. Parça anne. Bak öyle yaptım zaten. Heh.
İyi.
O kadar şey yapacağım ki. Anne baya çok çek.
Peynir.
Biz Harun ve ben Zeynep farklı adamlarıyız. Bunu olarak bunları
Fabri, fabrika adamları.
Peynir.
Söyleyemiyorsun.
biz
Benim yardımcı elemanlarım
bunlar benim yardımcı adamlarım olarak Zeynep ve Emin ve
Zeynep Hanım, Emin Bey, Harun Bey.
Baba.
Harun Bey, bir de biz Hagıpa adamlarıyız.
Baba.
Hagıpa.
Baban nerede?
Baba gitti.
Ne?
Halaya.
Babam buraya gelince de biz burada
İşimizi tamamlayacağız. Ay ben gelmedi.
yani yaptığımızı söyleyeceğiz.
Evet.
Anne bana Anne biz işimizi tamamlayacağız sonra gideceğiz.
Nereye, ne dedin Harun?
Anne.
Hmm.
Harun nasıl uyanıyor?
Yapma oğlum. Hı?
Harun nasıl uyanıyor?
Harun hemen kalktı verdi.
Nereye gidiyorsun Harun?
Yok.
Ha?
Baba yok gitti anne.
Nereye gitmiş baba? Halaya mı gitmiş?
Gitti.
Ben
Anne.
Halaya, halaya gitti.
bunları böleceğim ya.
Anne. Anne ben koptu. Beni koptu. Ben koptu.
Ee, kopardım ve bıraktım.
Anne bak. Anne bak.
Ne yapıyorsun Zeynep? Abini öpesin mi geldi?
Ya ne yapıyorsun dibime? Bir de yukarı bakıyor.
Anne bunu koptu.
Ne var yukarıda?
Şunu onu.
Ne var yukarıda?
Hadi görüşürüz. Hanımlar beyler.
Yukarıda ne var?
Anne.
Hanımlar beyler görüşürüz.
Anne bunu koptu. Şunu koptu.
Çalıştırayım mı?
Baba. Çalış.
Çalıştırayım mı?
Baba. Anne bana çalışsana.
Bye bye.
Şurayı
Ne?
Hoşça kalın. Güle güle.
Ayşe anne bak.
Anne bunları kapatsana.
Anne elimde kıracak bak böyle bay bay diyeceğim.
Olma. Bye bye.
Neden? Anne bak. Anne.
Düşeceksin kızım içine.
Anne bak.
Bye bye.
Bu anne bak. Anne. Bak bu elimde olarak bay bay diyeceğim. Bye bye.
Bye.
Bye bye.
Anne aldım.
Yeah! Hayır, yediyor.
O çok seviyor öyle de ondan. Bayağı yedi. Sabah da yedi o. Yedin mi Harun?
Hı?
Yedin mi?
Hayır.
Beğendin mi?
Ben bunları koparacağım ya.
Hayır.
Güzel mi?
Hayır.
Ben bunları koparacağım, koparacağım ya.
Hadi hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.